Herkese yeniden merhabalar. Yepyeni etkinliklerle toplama işlemi için karşınızdayım. Evet, bazılarımızın evlerinde çocuklarımızın bu setlerinden var. Bu setlerle toplama yapmak çok zevkli ve eğlenceli. Ama herkesin evinde bulunmadığı için ben size buna alternatif olarak bazı oyunlar hazırladım. Haydi bakalım, öğrenmeye hazırsanız başlıyoruz. Evet, elimde şöyle bir karton resimli. Bunu siz de herhangi bir kartonla yapabilirsiniz. Mesela bu bize şunu sormuş. üç ile ikiyi topla demiş. üç tane mandalımı şuraya takıyorum. iki tane mandalımı da buraya takıyorum. Evet, topluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş şeklinde. Bunları tabii yazılı olarak da bir yere yazıp gösterebilirsiniz çocuğunuza. Ben bugün mandalla çok fazla etkinlik hazırladım. O yüzden bunu böyle pratik olarak geçmek istiyorum mümkünse. Evet, geldik sıradaki oyunumuza. Sıradaki oyunumuzda askıya takma. Burada da yine yazılı olarak bir kart verebilirsiniz. Yani yazılı kart derken kastım mesela üç artı iki, beş artı üç gibi. Ben mesela üç ile üç toplamasını istiyorum. Evet, bu tarafına üç tane mandalı takıyor. Bu sırada parmaklar da çalışıyor tabii gördüğünüz gibi. üç tanesini de buraya takıyor. Evet ve sayıyoruz. bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi dört, beş, altı. Toplamanın sonucunu da kolaylıkla bulmuş oluyoruz. Evet, elimde bir materyal var. Bu materyalde de sayıları toplamasını istiyoruz. Şuraya artı ve eşittir işareti de yapabilirsiniz tabii ki. Mesela üç ile kaçı toplasın? dördü toplasın. Buradan buluyor değerini. Evet, üç, dört daha kaç eder? yedi eder. İsterseniz ben şuraya hemen yazayım. üç. Şöyle artısını da eşittirini de yapalım ki çocuklar daha kolay işaretleri de öğrenmiş olsunlar, değil mi? Evet, toplamatik gördüğünüz gibi sayılar burada var. İstediğiniz sayıyı getiriyor ve sonucunu kendisi buluyor. Çocuklarımızın neleri var? Legoları var. Legolarla da çok güzel hazırlanabilir. Ben böyle hazır bir şekilde bulundurdum bunu bugün. Ee, böyle hazırlayıp birbirine takmalarını da isteyebilirsiniz. Bu da farklı bir oyun. Evet, geliyoruz diğer oyunlarımıza. Şöyle e, mandallı sayılar hazırladım ben arkadaşlar. E, burada da amaç nedir biliyor musunuz? Tabii bu mandalları biz karışık olarak koyacağız. Çocuk, çocuğumuzdan, çocuklarımızdan e, toplamı bu sayı eden mandalları yanlarına takmasını isteyeceğiz. Mesela dört dört daha sekiz eder. İşte iki altı daha sekiz eder. Bu mandalları bulup buraya getirmesini isteyeceğiz. Mesela yediyi hazırlamışım. İşte üç dört daha yedi eder. yedi sıfır daha yedi eder. beşi hazırlamışım mesela. beş için de aynı şeyler geçerli. Yani mandalları karışık olarak veriyoruz. Kartları eline veriyoruz ve toplamı bu eden mandalları o sayıya yerleştirmelerini istiyoruz. Bu da farklı bir seçenek sizin için.
Evet, yine mandallı bir oyun. Burada da ne yapıyoruz? Şöyle sayıları ben renkli renkli yazdım, cıvıl cıvıl olsun diye. Tabii daha farklı kartonlara da yapabilirsiniz. Ben elimdekilerle yapmaya çalıştım. Mesela şu bunda da nasıl? Bunda da nasıl yapıyoruz? Burada da işlemler verilmiş. Mandalları bulmasını istiyoruz. Mesela üç, altı daha dokuz buluyor ve bunun üstünü kapatıyor. iki, iki daha dört. dördü buluyor, kapatıyor. Mesela beş, bir, bir, beş daha altı. altıyı buluyor. Şu şekilde kapatıyor. İşte bir, iki daha üç. Böyle. Bu şekilde işlemlerini tamamlıyor. Tabii bunu daha büyük sayılarla da yapabilirsiniz. Her etkinliğimi çok daha büyük sayılarla da yapabilirsiniz. Bunlar sadece tavsiye. Evet, devam ediyoruz işlemlerimize. Yine mandallı işlemler demiştik. Bugün çok fazla. E, dil çubuklarını hazırladım. Yine aynı mantık aslında. Şöyle göstereyim. Mandalları karışık olarak bir yere koyabiliriz. Çubukları bir yere koyup oradan çekmelerini sağlayabiliriz. Yine aynı şekilde üç dört daha kaç eder? Bunu sayarak buluyor çocuğum ve yediyi buraya ne yapıyor? Takıyor. İşte dokuz, bir daha on. Bunu da aynı şekilde takıyor. Bunlar da yine farklı mandallı işlemler. Devam ediyoruz mandallara. Bugün mandal çok fazla. <laughs> Evet, burada da ne yapmışım? dört iki. Bu şekilde kartonlar hazırlıyoruz. Farklı renkteki mandalları mesela dört tanesini buraya taktı. iki tanesini de buraya taktı. Saymasını istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Etkinlikle öğrenmeye devam ediyoruz. Hadi bakalım. Evet, geldik diğer neye? Mandallı işlemlerimize. Evet, burada da neler var biliyor musunuz? Burada da sayı doğrusu gibi düşünün. Sayı doğrusu gibi şeylerimiz mevcut. Ee, Burada mesela şu işlemi yapmasını istiyoruz. altı ile dört. Çektik kartlardan. Mandalları alalım. Evet. Çocuk nereye geldi? altıya geldi. Bakın boşlukları sayacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı diye saydı şurayı. Gördünüz mü? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ee, bir de dört gelecek buradan. Evet, bir, iki, üç, dört. Şu şekilde geldiğinde hangi sayıya ulaştı? on sayısına ulaştı. Böyle işlemler hazırlıyoruz, kartlar hazırlıyoruz ve bu kartlara yapmasını istiyoruz. Bu da farklı bir etkinliğimiz. Evet, bunu hangi şekilde yapabiliriz? Bunu bir de böyle yol gibi yapabiliriz. Çocuklarımızın böyle tatlış tatlış arabaları var. Arabalarla da bunu gerçekleştirebiliriz. Bunu nasıl yaparız peki? Ben iki tane şöyle zar hazırladım. Atıyorum. Mesela altı geldi. İşte atıyorum. İşte ne geldi? altı, iki geldi. Heh, şöyle e, yapıyorum. Şimdi çocuk bakın şuradan bir arabayı hareket ettirelim. altıya kadar geldi.
İki tane daha gelecek. İki tane daha geldi. Çocuklar için oldukça eğlenceli bir yol hazırladım. Gördüğünüz gibi. Ben buraya farklı bir etkinlik olduğu için biraz büyük sayıları da yazmıştım. İsterseniz üç farklı hazırlayın. Çünkü ilk başta ona kadar sayıları öğreniyoruz biz birinci sınıflar olarak. yirmiye kadar olan sayılarla da işlem yapıyoruz ama bu daha küçük çocuklar için iki tane altıya kadar bence yeterli diye düşünüyorum. Mantığını tekrar anlatıyorum. Zarı attık, dört geldi. Zarı attık, iki geldi. Arabamızla hareket ediyoruz yolumuzda. Yol, evet, nereye kadar geldik? Şöyle bakın, şöyle bu şekilde yapacağız. İlk dört. dörde gelmesini istiyorum. bir, iki, üç, dört. dörde kadar geldik. iki adım daha ilerliyoruz. bir, iki. Evet, demek ki dört, iki daha kaçmış? Kaçmış? altıymış. Çocuğumuza da bunu bu şekilde göstermiş oluyoruz. Bu etkinliğimizde böyle. Evet, geldik bu etkinliğimize. Bu etkinliğimizde ise yine aynı şekilde zarları kullanıyorum. İşlemi şuraya çocuğumun yazmasını istiyorum bu sefer. Evet, ne geldi? altı. altı. Ne geldi? Bir daha atalım. iki. altı artı iki eşittir. Bunu bulmasını istiyorum. Bunun için ben pomponlar tercih ettim. Pomponları yerleştirmesini istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, aşağıya da iki tane yerleştirmesini istiyorum. bir, iki. Şimdi bunları toplamasını istiyorum. Burada yirmiye kadar toplayabilir bu arada. Bir de bunu ben laminasyonla yaptım. Silinebilir şekilde. O yüzden sık sık kullanabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buraya sekiz yazmasını çocuğumuzun bekliyoruz. Tabii bunun dışında bunu mesela pomponlar yerine böyle fındıklarla da yapabilirsiniz. İşte ya da şöyle e, kapaklarla da yapabilirsiniz. Bunları ben biriktiriyorum. Bunun dışında şekerlerimiz var. Şekerler koyarak da yapabilirsiniz. Evet, diğer etkinliğimize geçelim hemen. Diğer etkinliğimizde ise ne var? Sayılar var. Mesela yedi, işte sayılar. Buradan sayı işte söylüyorsunuz siz. Mesela ne yapsın bu çocuğumuz? üç artı, artıyı bulmasını istiyoruz. üç artı kaç olsun? Kaç yapalım? iki yapalım. üç artı iki eşittir de bulmasını istiyorum. Eşittir. Şimdi üç artı iki mandal takacak buna da. bir, iki, üç. Diğerinde farklı renk yapalım isterseniz. bir, iki mandal da buraya. Ne etti? beş. Evet, çok güzel. Devam ediyoruz etkinliklerimize. Burada da ne var? Burada da fındıklarımız var. Mesela üç fındık, üç fındık daha kaç fındık eder? Buraya yazmasını isteyebiliriz.
Kapaklarla hazırlayabiliriz. Kapaklarla yine aynı şu altta yaptığım işlem gibi yapabilirsiniz. Ya da boncukları buraya geçirmesini isteyebilirsiniz. üç boncuk buraya, beş boncuk buraya geçirerek farklı bir deneyim de kazandırabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Benden bugünlük bu kadar. Herkese kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. İyi günler.